Mustafa Bey merhabalar. Aracınızdaki arıza budur. Gel oğlum böyle. Şimdi oynar volantta rolantideyken sallanmayı şeklini göstereceğim. Gel böyle. Bu aracın volantı çok oynuyor. Bir de böyle. Tabi dağıldığını da şöyle anlıyoruz buradan. Şunun içine gel. Dağıldı. Bakın böyle parçaları buraya attırıyor. Parçalıyor bunların içlerini böyle. Ondan sonra yeni şanzımanımızı da volantımızı değiştiriyoruz. Budur. Gel böyle. Bunlar için şöyle bir şey. Saksı, volantımız, motor kulağımız, şanzıman alt kulağı. Bunların hepsi patlaktı. Bunların hepsini değiştiriyoruz. Ondan sonra bunları değiştirdikten sonra da olayımız çözülecek Allah izin verirse. Görüşürüz Mustafa abi.